Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Obby Escape Prizin Rut Dance oynuyoruz. Ben buna kısaca zıt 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 oyunu diyor. Reklamları çoktur ama eğer no ads derseniz, yani hayır reklam istemiyorum falan. Şurada bakın, göremiyorsunuz galiba. Bak skip diyorum. Ads no diyor. O yüzden reklam vermiyor.
Sen o senin arabaya gittiler. Aa, o şeye gittiler. Mikrodalgaya.
Üçlü almaya mı?
Geri geldik gelirse dedi. Telefon edelim. Geri koyalım.
Yandık ya. Dur, Allah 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 düştük. Oh.
Şehir içinde araba sürmeye mi emir?
Şimdi arkadaşlar bir iki dakikanızı alacağım ama maalesef kapıyı kapatmam lazım. Şimdi arkadaşlar sesler geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Lütfen. Buranın oyunun en zor kısımlarına mı geldik? Arkadaşlar birinci bölümü geçtim ben. O yüzden bunları hediye kazandım. Oley be. A, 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 a. Arkadaşlar hani reklam yoktu ya. Allah Allah. Reklam yok zaten. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Şimdi geçen videoda bazı şeyler vardı. Videoyu birazdan kapatacağım. Şu bir daha açacağım point alınca. Çok uzun sürüyor. Ya bu ne Allah aşkına? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya hadi be. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın ve de o